Bugün direkten döndü Beşiktaş.
Kaybedebilirdi maçı.
Hem de nasıl?
O da olabilir.
İlk on beş yirmi dakika ben evde seyrettim.
Kaleci Mert iyiydi. Kaleci Mert
Olacak bu kadar gol kaçar mı ya?
Abi sen Thiam'ın kaçırdığı bir golü gördün mü?
Gördüm ya.
Kalede kaleci yokken gitti Mert'in üzerine nişanladı topu.
Aynen öyle.
Ya, bunu kaçırırsan zaten atamayan atarlar felsefesi
Yani
Thiam'da bir,
işler.
ya atacaksın abi o zaman.
Thiam'da bir bela.
He?
Eyüpspor iyi takım.
İyi takım.
İyi, mükemmel oynuyorlar yani.
İyi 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 abi.
Arda Turan'ın hakkını verelim değil mi Selim abi?
Takım. Aynen.
Bu maçın kahramanı Arda Turan'dır. Bu maçın, bu maçın, bu takımın, bu takımın ortaya çıkmasında en büyük etken Arda'dır.
Aynen abi. Aynen.
Arda çok büyük bir yıldız bir defa. Çok büyük bir yıldız.
Kahraman dedik ama yani sonuçta kaybetti. Yani bugün Adnan'a katılıyorum, maçın kahramanı bana göre Semih Kılıçsoy oldu.
Bana göre Arda. Neden Arda?
Ben evet.
Neden
Bak
Ben Semih.
Arda?
neden Arda?
Kaybetmiş bir takımın hocasını yıldız yaptın.
Şöyle söyleyeyim ben sana.
Ben de katılıyorum Selim abiye.
Bak. Eyüpspor takımı bu ligde her takımı mağlup edecek bir takım yapmış. Ve almış olduğu, almış olduğu, sonradan soktuğu hepsi bütün oyunculardan anladın mı?
Doğru.
Arda'nın ağzına bakıyor. Neden Arda'nın ağzına bakıyor? Onlar Arda'yı seyretti çünkü hepsi. Arda'nın muvaffakiyetini onlar hepsi şahit oldu. Adam gitti oralara, tamam mı? <laughs> Dünyanın en büyük futbolcularını Arda orada idare eden bir adam. Tamam mı? Arda çok iyi hoca olacak bir defa.
Arda gibi bir, bir tane yani Türkiye'de en başarılı, yani Avrupa'da mükemmel başarılar göstermiş tek oyuncu birinci sıradadır.
Tabii tabii. Doğru.
Arda.
Bir odur.
Bir Arda.
Bir odur.
Arkadaşlar klimayı açabilir miyiz ya? Biraz bayağı sıcak burada.
Vallahi burada yandık ha.
Yani şa-
Kim?
Yo, hava
Şampiyonlar Ligi kupası
Klimayı, klimayı.
sıcak.
aldı.
Açalım istersen.
Biraz iyi olur.
İspanya Ligi kupası aldı. Aldı ola aldı yani.
Ya, ya.
Sonra Barcelona'ya gitti.
Hepsini bırak ya. Hepsini bırak.
En başarılı oyuncu ya.
Barcelona'da kimle oynadı? Bak arkadaş sana söylüyorum. Solunda Neymar, sağında Messi ile oynadı. Onları oynattı.
Yani
Bu adamı getirmişsin Türkiye'ye. Bu adam bir takım kurmuş. Tamam mı? Oradaki bütün oyuncular bir defa ondan bir şey öğrenmek istiyor.
ne söylese inanıyorlar abi.
E abi, ama öyle bir adam Arda.
Ha doğru. Doğrusu aynen öyle.
Arda öyle bir adam.
Aynen katılıyorum.
Anladın mı? Allah'a var. Ben Eyüp takımını çok beğendim. Beşiktaş bugün çok zor puan kazandı.
Direkten döndü abi ya.
Ha, çok zor puan kazandı.
Tam yani.
Zor.
Ama Arda'nın takımı ummadığınız takımları yenecek. Bak bu lafımı unutmayın burada.
Başarı. Ama belki bir şey, size bir şey söyleyeceğim.
Söyle hayat.
Arda ile ilgili haklısınız.
Söyle.
Ama Arda da Türkiye'ye döndükten sonra bir dizi kendi hayatıyla ilgili yanlışlar yaptı. Bir şey demiyorum. Hayır, kendi hayatıyla ilgili yanlışlar yaptı.
Doğru.
Şimdi Arda gibi çok top bir oyuncunun, değil mi? Yani kariyer planlamasını bence yanlış tamamladı diye düşünüyorum. Çok güzel örnek verdin orada, katılıyorum sana Selim abi. Messi ile oynuyorsun, Neymar'la oynuyorsun, oynatıyorsun.
Ne <laughs> oynatıyor onları ya.
İyi de, iyi de oynuyorsun.
Top atıyor onları, alıyor.
Ama abi şunu söyleyeceğim. Mesela biz Avrupa'da hep futbolcu başladık göndermeye. Mesela Arda oralarda kalıp İspanya'da bir takımda, yardımcı hoca Barcelona'da, Atletico Madrid'de. Hani ben daha büyük bir hayal kurdum. Tabii bilemem. İnsanın özel hayat. Arda bence buraya dönmekle büyük yanlış yaptı.